Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine karşınızdayım. Bugün başta transfer gelişmeleri olmak üzere yine Fenerbahçe değerlendireceğim. Gündemi konuşacağım. Ayrıca bu akşam çok önemli bir maç var. Milli takımımızın maçı var. Avusturya ile son 16 mücadelesine çıkıyoruz. Hedef çeyrek final. Bunu da konuşacağım. Maç öncesi 11'leri, muhtemel 11'leri değerlendireceğim. Hadi başlayalım. Fenerbahçe'de birkaç gündür konuşulan bir isim var. En-Nesyri, Fas milli takımının da golcüsü, Sevilla'da oynuyor şu an. Transferin bittiği söyleniyor. Mourinho ısrarla istiyormuş. Mourinho zaten Lugano maçlarına bir tane santrfor mutlaka gelsin demiş. Yani hani çünkü Dzeko'nun durumu da belirsiz ve Dzeko tek başına hani sonuç olarak 38 yaşında bir futbolcu. Oyun planına çok uygun da değil gibi görünüyor Mourinho'nun. Ondan dolayı acil bir transfer istemiş. En-Nesyri bana göre çok iyi bir oyuncu. Tabii ki birçok taraftar memnun değil gibi görünüyor. Bence oyuncuyu tanımıyorlar ya da böyle spektaküler bir isim bekleniyor. Tabii ki bu yönetimin de hatası. Yani seçimden önce inanılmaz isimler gelecek. İşte siz benim hayalimdeki işte Fenerbahçe anlamadınız. Öyle bir kadro kurulacak ki hani şampiyonlukla ilgili bir sıkıntı, bir sorun kalmayacak. Yani çok iddialı sözler. Acun bana bir yürü desin başkanım, yürüyeceğim falan dedi. Ondan dolayı beklenti çok yükseldi açıkçası. Yani 10 yıllık başarısızlık zaten ayrı bir baskı yapıyor camia üstünde. Bir de böyle olunca taraftar tabii ki sabırsız. Haklılar da. Ama ben de biraz sakinleştirmek istiyorum açıkçası. Yani kendime bunu görev edindim. Aslında ben zaten kadromuzun çok iyi olduğunu düşünüyorum. Ya zaten bunu iddia etmedik mi biz geçen sene? Neredeyse Fenerbahçe taraftarının çok büyük bir kısmı bu takımın zaten şampiyon olduğunu düşünüyor. Oynanan oyun, ortaya konulan karakter olsun. Yani İsmail Kartal'ın bana göre tüm hatalarına rağmen bu takım yine şampiyon olabilirdi. Her şarta rağmen. Yani geçen sene oluşan tüm ortama rağmen bu takım şampiyon olabilirdi zaten. Bu da şu anlama geliyor. Yani teknik direktörü beğenmiyoruz. Hakemleri beğenmiyoruz. Federasyonu beğenmiyoruz. Yani bu üstümüze bir şeyler oynanıyor diyoruz. Ama sonra 50 tane yine transfer istiyoruz. Yani böyle bir mantık yok ki. Şu andaki kadro bile bence yeterli. Hatta Batshuayi tutulsaydı ben playoff turuna kadar falan transfere belki gerek bile olmayabilir diyebilirdim. Çünkü şöyle bir durum var. Şampiyonlar Ligi'ne katıldığınız anda gelen bütçeyle ve ayrıca kulübün cazibesiyle ve son dönemde artık iyi oyuncuların kaldığı bir dönemde. Mesela Ağustos ayında iyi bir futbolcusun. Henüz biriyle anlaşamadın. Bir bakıyorsun Fenerbahçe gibi cazip bir teklif geliyor. Teknik direktörü Mourinho Şampiyonlar Ligi gruplarına kalınmış. Sana yeni bir para da öneriyorlar. Yani çok iyi bir oyuncu, birkaç oyuncu Ağustos ayında getirilebilir. Tabii ki şu an Batshuayi'nin gidişiyle ve Dzeko'nun durumunun belirsizliğiyle santrfor alma gereksinimi duyuyoruz. Bence her şey yolunda, bir sıkıntı yok. En-Nesyri bana göre çok iyi bir oyuncu. Birazdan konuşacağız. İstatistiklerine de bakacağım. Güzel bir video da izleriz yine. Keyiflendirir bizi. Çünkü bence çok iyi oyuncu. Ortalama üstü bir oyuncu, zaten 27 yaşında. Şu an en iyi dönemlerine yaklaşıyor. Yani bana göre bir santrforun en iyi dönemlerinin başladığı yaşlar. 27, 28, 29 bu aralarda çok iyi oluyor. Ve son 2 seneyi de zaten iyi geçirdi. Sürekli oynadı. Fas milli takımıyla Dünya Kupası oynadı. Sevilla ile UEFA aldı. Şampiyonlar Ligi'nde oynadı. La Liga zaten yani Sevilla, Atletico Madrid'de 2 maç, Barcelona ile 2 maç.
Real Madrid'de 2 maç oynuyor her sene en az. Şampiyonlar Ligi oynuyor, UEFA oynuyor. Yani sürekli zor maçların içinde mücadele eden bir futbolcu ve sürekli kendini geliştiren bir futbolcu. Benim zaten çok beğendiğim bir oyuncuydu, açık konuşayım. Bayağı da izledim yani 7-8 maçını izlemişimdir şu ana kadar. Fas ve Sevilla dahil. Biraz bakalım istatistiklerine beraber. Daha önceki yayınlarda da söylediğim gibi biliyorsunuz hani benim için bir oyuncunun son sezonu ya da son birkaç sezonunda oynadığı süre ve performansı çok önemli. Şimdi bakıyoruz 2022-23'ü açtım. Bizim de Sevilla ile eşleştiğimiz sene bize karşı da oynamıştı iki maç. O sezonu açtım. Bakın 48 maça çıkmış. 18 gol 1 asist. Yani 9 Avrupa Ligi maçı var ki zaten o sene kupayı kazandılar biliyorsunuz. 4 gol atmış. 4 Şampiyonlar Ligi maçında 2 gol atmış. Yani bunlar kolay işler değil. La Liga'da biraz gol sesi az görünüyor ama La Liga zaten Ronaldo ve Messi gittiğinden beri geçen sene Sörloth açıkçası bayağı gol attı. Ama onu saymazsak zaten genelde 17-18 golle gol kralı olunan bir lig yani bir süredir. Ve burada zaten birazdan göreceğiz. Bir son sezon zaten gol krallığında 6. olmuş. Baktım ben. Ki son haftalarda çok gol atan birkaç oyuncu var. Son haftalara kadar gol krallığı yarışında yani. Yani her sene Şampiyonlar Ligi'nde maçlara çıkan bir oyuncu. Fas milli takımıyla 73 maçı var. Bunun içinde 2 tane Dünya Kupası var. Son Dünya Kupası'nda da banko oyuncuydu zaten. Yani dikkatli izleyen seyirciler hatırlar zaten Fas çok iyi ilerledi. Yarı finalde elendi biliyorsunuz. 3. oldu. Çok iyi performans gösterdi yani. 48 maça çıkmış. 3000 dakikaya yakın süre almış. Yani yaklaşık 35 maç falan süresi almış. Gayet iyi. Geçen sezona bakalım. Geçen sezon daha da iyi performans. 41 maç daha fazla süre almış, daha fazla gol atmış. Görüyorsunuz 20 gol atmış, 18 gol. Ya bunlar iyi rakamlar. Özellikle La Liga'da 16 gol 2 asist. Çok çok iyi bir performans ki Sevilla kötü bir sezon geçirmesine rağmen. Şampiyonlar Ligi'nde yine 6 maça çıkmış. Değerli bir oyuncu ve Mourinho ısrarla istemiş. Bir bildiği var demektir. Ben zaten beğeniyorum. Çok da heyecanlandırdı beni, açık konuşalım. Ya isim görmek istiyoruz ama Lewandowski mi En-Nesyri mi dersen ben En-Nesyri derim. Bu kadar basit. Ha bana şu an kızanlar olabilir. Klasik bize böyle bir cümle geldi. Vasat seviciler, vasatizmciler falan. Ben vasatizmci değilim abi. Ben ondan dolayı zaten İsmail Kartal'ın hiçbir şekilde gelmemesini söyledim ve gitmesini söyledim. Bunu istedim yani. Asıl vasat seviciler onun başarısızlığını görmeyenlerdir. 99 topladı, süper. Hele bu federasyon hakemler olmasa şampiyon olacaktı zaten. Tarihe geçecekti falan diyorlar. Öyle bir şey yok. Ben bunu kadronun yaptığını görebiliyorum. Ondan dolayı ben bu kadroyu beğeniyorum. Bu kadronun durmasını istiyorum. Güzel 3-4 tane iyi takviyeyle, birazdan ilk 11'i de açıp göstereceğim. 3-4 tane iyi takviyeyle bu takım uçar. Ve En-Nesyri bence iyi bir takviye. Şu an sadece tek bir soru işareti var. Dzeko kalacak. Bu ikili mi devam edecek? Ki Dzeko büyük ihtimalle gidecek bu arada. Arabistan'dan ve Zagreb'ten teklifler var. Ya ben bir önceki programda Arabistan'a gidecek dedim ama sanki Zagreb'e gidecek gibi. Çünkü eşinden dolayı, eşi Hırvat diye biliyorum ya da orada yaşıyorlar galiba, öyle bir şey var. Oraya gitmek istiyor. Yani adam 38 yaşında bile Arabistan tercih etmiyor. Garip bir adam Dzeko aslında. Çok futbolu seviyor, profesyonel bir adam. Bence bizde kalsa yine bir sene iş yapacaktır. Ama Mourinho'ya uygun mu, yedekte oturabilir mi bunlardan emin değilim. En doğru kararı hocamız verecektir yani. Ayrıca En-Nesyri 1.92 boyunda. Ona rağmen hızlı bir oyuncu. Yani hem hava toplarında etkili, birazdan gollerinde göreceğiz. Hem de hızlı bir oyuncu, garip bir oyuncu. Yani birçok özelliği ortalamanın üstünde Topsuz alan oyunlarında çok iyi. Mücadeleci bir oyuncu. Takım oyununda etkili. Yani bencil değil, bireysel bir oyuncu değil. Bitiriciliği ortalamanın üstünde. Evet, leblebici değil. Onu söyleyelim. Yani her girdiği pozisyonu atan bir adam değil. Zaman zaman saç baş yoldurur. Ama totale baktığımızda çok çok iyi bir oyuncu ki etrafını düşündüğümüzde Tadic'i, yeni gelecek olan Delici Kanat'ı, İrfan'ı, Fred var arkasında. Beki umarım Ferdi Osayi devam edecek. Bunları düşündüğümüzde zaten ve Türkiye Ligi'nin kalitesini düşündüğümüzde bence potansiyel bir gol kralı adayı zaten ki ben ondan Avrupa'da iyi işler bekliyorum asıl. Bakalım güzel bir video izleyelim. Gönlümüz açılsın. Bakın dribbling topla iyi görüyorsunuz. Güzel bir bitiricilik. Yani kafa toplarında çok iyi. Gerçekten hem hakimiyeti var hem bitiriciliği var. Yani bu kolay bir şey değil. Yani tamam boyu uzun toplara vurabiliyor ama darbeli vuruyor, bitirebiliyor yani. Hırslı bir adam görüyorsunuz, presle top kapıyor. Bakın pozisyonlarda hep top kapıp ve topla kat etmesi var. Çok değerli. Ayrıca bitiriciliği fena değil. İyi bir düzeyde. Top kontrol, inanılmaz bir kontrol. Bakın çok iyi bir bitirici vuruş değil ama sonuç olarak gol yapıyor. Çok iyi kontrol ediyor. Çok iyi bir vuruş. Yani bence müthiş bir transfer olacak. Umarım biter. Yani %90 bitti gibi. Benim görmek istediğim bir oyuncu yani. Kafa toplarında müthiş. Ya çok gol atar. Türkiye Ligi zayıf bir lig zaten. Ya ben hatta otomatikman ligi hiç düşünmüyorum ya da Şampiyonlar Ligi'nde ne yapar diye düşünüyorum. Ve şu dönemde bitirirsek, eğer birkaç gün içinde biterse bu transfer, Şampiyonlar Ligi playofflarında yani ön elemelerinde oynayacaktır. Bize çok katkı sağlar yani. Görüyorsunuz gollerin çoğu kafayla. Ve Tadic'in ortalarını düşündüğümüzde yani çok fazla gol attıracağını düşünüyorum. Gerçekten izlemeyenler bir izlesin, bir baksın biraz. Hani bulurlar internette pozisyonları. Sadece böyle edit videoları değil. Görüntülerini bulurlar. Seviye maç özetlerini izleyebilirsiniz. Orada da dikkat çekiyor. Yani maçların tamamını izlemenize de gerek yok. Gerçekten çok iyi bir futbolcu. İnanılmaz yani bitiriciliği. Bu gösterdiği gollerin hepsi son 2 yılda atılan goller. Böyle 20 yıl öncesi falan değil yani. Gerçekten gelişe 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 geldi. Mesela ben Batshuayi'nin gitmesini de şundan dolayı istemiyordum. Bir kere 2 yılda takıma çok alışmıştı ve gelişerek devam etti. Yani Batshuayi Beşiktaş'taki hali ya da bize ilk geldiği halini düşünüyorum. Gerçekten saç baş yoldurma oranı çok yüksekti ama çok olgun oynamaya başladı. Artık top tutmaya başladı. Gereksiz çalımlara girmiyordu. Çok doğru oynuyordu. Yani eğer mesela o da gelişerek gitti mesela Galatasaray'da çok faydalı olur gibi görünüyor. Umarım olmaz.
Ama olacak gibi görünüyor. En-Nesyri çok iyi bir transfer. El Kaabi vardı. O gelir mi artık bilmiyorum şu saatten sonra. Onu belki bir bekletiyor olabilirler. Ben anlaştıklarını biliyorum. Duruma göre yani başka bir oyuncu da gelebilir. Belki En-Nesyri ayarında bir oyuncu daha gelebilir. Zaman zaman çünkü çift santrfor da oynatabilir. Bilemiyoruz. Şu anda bir tane hazırlık maçı oynadık ki o hazırlık maçı bile değildi. Yani antrenman maçı. Daha hazırlık maçı bile oynamadık. O antrenman maçında sahaya çıkan zaten oyuncuların birçoğu ayrılacak ya da kalanlar da çok çok az süre şansı bulacaklar. As oyuncu yok yani. Bir Cengiz'i sayabiliriz. Onun harici çok fazla as oyuncu yoktu. Fred'i sayabiliriz. Zaten milli takımda olanlar var. Şu an tatilde olanlar var. Szymański, Tadic gibi. Livakovic gibi. Birkaç haftaya her şey şekillenir. Şimdi Mourinho açıklamalar yaptı. Oradan böyle dikkat çekici şeylere bakmak istiyorum. Başlık şu. Yani Fenerbahçe sitesinden aldım tabii ki. Aslında biraz taraftarı da sakinleştirmek isteyen bir başlık atmışlar. Transfer döneminde doğru şeyleri pazardaki doğru anda ve akıllı bir şekilde yapmak istiyoruz. Ben buna inanmak istiyorum. İnanıyorum da bu arada. Bence öyle görünüyor. Taraftarın baskısına dayanamayıp ya da işte sırf biraz insanları susturmak için ya da biraz oyalamak için gereksiz transfer yapılmıyor. Bence doğru adımlar yapılıyor. Çağlar transferinde olduğu gibi. Onu bitirdiler mesela. Kafamız bir rahatladı. Çünkü takıma geçen sene gelmiş. Biraz uyum sağlamış. Maç ritmini biraz yakalamaya başlamış ve ayrıca Türk bir futbolcu. Yani çok ihtiyacımız var yerli oyuncuya. En az bence 6 tane yerli olmamız lazım. Çağlar da bitti. Birazdan onu da konuşacağım. Önce bir Mourinho'yu konuşayım. Oraya geleceğim birazdan. Şimdi klasik şeyler söylemiş. Oyuncular her şeylerini verdi. Güzel bir şekilde ilerledik, çalıştık diye. İlk haftalar zordur demiş. Hani günde 2 idman yaptık demiş. Yükleme yapılıyor çünkü. Doğru şeyler yapacağız demiş. Çağlar'ı Roma'dayken de istediğini zaten hatırlıyor gibiyim ben de, konuşulmuştu bayağı. Ama iyi dönemiydi tabii Çağlar'ın o dönemler. 2 senedir açıkçası pek forma şansı bulamıyor Çağlar. Neyse, buraya gelmişken Mourinho'nun açıklamasıyla birlikte Çağlar'ı konuşayım. Çağlar oyuncu olarak çok sevdiğim bir oyuncu, çok beğendiğim oyuncu demiş. Kalmasını istediğimiz oyunculardan biri de başkanımıza teşekkür ediyorum demiş bitirdiği için. Çağlar gerçekten çok üst seviyeye kadar çıkmıştı yani 3-4 sezon öncesine kadar. Yani Avrupa'nın sayılı stoperleri arasında gösteriliyordu ama şöyle bir durum var. Şimdi onun oynadığı dönem Leicester şampiyonluğu oynayan bir takım değildi. Orta sıra takımıydı. Ve oyunu geride kabul eden bir takım olduğu için çok ön plana çıkıyordu. Evet, güzel özellikleri var Çağlar'ın. Yani çok hızlı sayılmaz ama ortalama bir hızı var. Hava toplarında iyi mücadeleci bir oyuncu. Bizde de son haftalarda iyi oynadı. Yani Türkiye Ligi'nin üstünde bir oyuncu. Ve yabancı kuralında düşündüğümüzde bence iyi transfer. Bir tık parası fazla gibi görünüyor olabilir ama ben çok paraya bakma taraftar değilim. Doğru hamle mi değil mi ona bakıyorum. Son 2 senede, yani bize geldiği yarım sezonu saymazsak önceki 1,5 senede neredeyse hiç forma giyemedi. Sakatlıklar olsun, işte Atletico'ya gitti uyum sağlayamadı, çok az forma giydi. Bir önceki sene Leicester'lı hocasıyla takıştı, forma giyemedi, sakatlıklar yaşadı falan derken maç ritmi çok önemli. Bunu tamamen kaybetmiş bir şekilde Fenerbahçe'ye geldi.
Bence iyi bir performans göstermedi. Hatta ben son bir aya kadar artık oynamasın, gelecek sezonda alınmasın diyordum. Ama son bir ayda güzel performans gösterdi. Evlenmesi, İstanbul'a yerleşmesi, camiaya sahiplenmesi iyi. Bence hırs da var yani. Gelecek sezon bu sene kampıyla beraber, yüklemeyle beraber çok faydalı olacaktır. Hatta formayı kapıp as stoperimiz bile olabilir. Geniş alanda yani önde oynayan bir takımda savunma öne çok çıkacağı için başarılı olamaz gibi görünüyor ama Türkiye Ligi seviyesinde her türlü yeterlidir ki Avrupa'da da mesela Şampiyonlar Ligi'nde kaldığımızı düşünürsek neredeyse çoğu maça favori olarak çıkmayacağız. Belki 1-2 maça favori çıkarız. İçerideki bir tane ayarımızda bir takım ama mesela 8 maç oynayacağız yeni statüye göre. 5 ya da 6 maçta rakip favori olacak ve biz oyunu çok büyük ihtimalle geride kabul edeceğiz ki Mourinho da sever böyle taktik oyunlarını. O zaman işte Çağlar'ın farkını göreceğiz yani. Mükemmel oynayacaktır. Türkiye Ligi de çok zor bir lig değil. Arkada çok açık vereceğini düşünmüyorum. Bence çok faydalı olacaktır. Umarım sakatlık yaşamaz. Hayırlı olsun. Benim hoşuma giden bir transfer oldu. Çünkü 5-6 tane iyi yerli oyuncu lazım. Çağlar'ı da buna yazarız. Yani 3-4 sene öncesine kadar dünyanın en iyi stoperlerinden biri olarak görünüyordu. Şu an tekrar o seviyeye gelebilir. O kadar gelmese bile yine çok faydalı olacaktır ki elimizde Djiku Beko var. Birazdan 11'lere de bakacağım. Mourinho'nun açıklamalarına devam edeyim. Çağlar güzel bir transfer oldu. Bizler ihtiyacımız olan profilleri zaten belirledik. Buraya geldiğim birinci günden itibaren de bunu konuşuyoruz. Tamamen işime odaklanmış durumdayım. Güzel açıklamalar. Bir de şöyle demiş. İkinci haftada Livakovic, Tadic ve Szymański takıma katılacak. Yani önümüzdeki günlerde katılacak. Bright ve Djiku da dönmüş. Çağlar da ilk hazırlık maçını oynayacak durumdaymış. Gayet iyi haber. Yani Lugano maçına eğer En-Nesyri transferi de yetişirse güzel bir 11 ile çıkacağız. Ben zaten şu an kadro bile Dzeko oynasa bile Lugano'yu eleyeceğimizi düşünüyorum. Ama ne kadar erken gelirse oyuncular o kadar iyi. Birkaç maça çıktıktan sonra mesela Lugano maçında oynadıktan sonra biraz takıma, arkadaşlarına uyum sağlaması değerli olur. Bir yerde şey diyor bu arada Mourinho. Diyor ki işte rakiplerimiz de güzel transferler yapıyor. Umarım paralarını ödeyebilirler. <laughs> Yani tam Mourinho tarzı bir açıklama. Bu sene buna benzer şeyler duyacağız. Bence İsmail Kartal'ın en büyük eksikliklerinden biri de buydu. Bilmiyorum, belki kendince odaklanmak için yaptı ama Galatasaray rahat rahat her hafta kazanırken böyle rahat rahat işte tartışmalı penaltı kazanırken ya da işte kırmızı görmezken, kart görmezken, rakipler kolay atılırken falan hiç böyle kafa karıştırıcı, rakibi sinirlendirici bir açıklama yapmadı. Bu yani şampiyonluğa giderken bu çok önemlidir. Yani ondan dolayı diyorum ki İsmail Kartal ne yaparsa yapsın, 50 yıl bile çalıştırsa ben şampiyon yapabileceğini zaten düşünmüyorum. Açık konuşayım. İyi bir antrenör İsmail Kartal. Yani şu an kabul etse mesela belki yardımcı hoca olsa müthiş katkı sunar. Ama yani yılların teknik direktörü o egosu buna kabul etmez yani. Daha önce de zaten buna itiraz etmiştim. Hani Jesus'un yardımcısı olur mu muhabbeti vardı. Olmadı. Evet, şimdi bir 11'i değerlendirmek istiyorum. Fenerbahçe'nin muhtemel gelecek şeyler. Güzel bir şey hazırladım. Ona bakalım. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar 11'i. Kaleye Livakovic'i yazdım. Yani Rui Patricio söylentileri de var ama bu gerçekleşmeden yani şu anki elimizde olanlar ve olma ihtimali olanlar ya da transfer nereye ihtiyacımız var onları değerlendirmek istedim. Livakovic yedeği İrfan Can Eğribayat. Sağ bek Osayi kalacak gibi görünüyor her ne kadar hani gidebilir gibi görünse de. Bu arada şunu söyleyeyim. Ferdi, Osayi, Szymański. Küçük bir ihtimalle de olsa İrfan Can Kahveci. Bu dördünden bir ya da ikisi ayrılabilir. Ekliyorum bir de Jayden Oosterwolde. Bu beşinden bir ya da ikisi ayrılırsa şaşırmayın. Bu ilerleyen günlerde göreceğiz bunu. Yani beşini de tutabilirsek bana göre mükemmel olur. Ama bir ya da ikisi ayrılabilir. Ondan dolayı kesin değil. Ama Osayi şu an kalacak gibi görünüyor. Mert iyi bir Avrupa Şampiyonası oynuyor. Bence geçen sene sene sonunda da fırsatları iyi değerlendirdi. Biraz defansif zafiyeti var ama Türkiye Ligi için çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Becao Çağlar. Yani Becao oynar, Çağlar'ı yedek gibi yazdım ama burada formayı kapan olabilir. Değişebilir sezon içinde ya da sistem değişebilir. Üçlü oynarsak mesela Jadon, Djiku, Becao, Jadon, Djiku, Çağlar da oynayabilir ve bence çok iyi üçlü oynarız bu sene. Ferdi ve Osayi kalırsa. Bence tam üçlü takımıyız yani de. Türkiye'de Mourinho'yu da herhalde yemeye çalışmazlar yani üçlü oynatma diye tahmin ediyorum. Yani tek yiyemeyecekleri adam herhalde. Gerçi bizim medya belli olmaz da. Gördüğünüz gibi Levent Mercan Ferdi'nin yedeği. Jadon da zaman zaman sol bekin yedeği. Bana göre sol bek de daha iyi bu arada. Ya da üçlü oynayacaksak sol stoper olacak. Dörtlünün sol stoperi Türkiye ortalamasının çok üstünde yine kabul ediyorum ama Jadon'dan alabileceğimiz maksimum verim bu değil. Fred yani böyle yazdım. Şimdilik böyle görünüyor. Yani Fred'i biraz defansif düşünecek gibi. Ya daha doğrusu zaten dizilime aldanmayın. Yani 3 tane merkez orta sahayla oynayacak. Kimisi bir tık daha ofansif, kimisi bir tık daha defansif, kimisi oyun kurucu, kimisi savaşçı orta saha olacak. Ama 3 tane merkez orta saha olacak. Bunlardan ikisi şu an Fred ve Szymański gibi görünüyor. Duruma göre Szymański ayrılabilir. Samardzic ismi hala konuşuluyor ama bence gelse bile bir ay sonra falan gelecek Samardzic. Yani 3. tura veya da playoff'a anca yetişir Şampiyonlar Ligi'nin. Bu gibi görünüyor. Ben Crespo'yu tutacağını düşünüyorum. Crespo, Krunic ve Zajc'tan ben birinin kalacağını düşünüyorum. Çok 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 küçük ihtimalle belki ikisi kalabilir. Yani Zajc kesin gidecek bence. Crespo da kesin kalacak gibi görünüyor. Ama Crespo yerine Krunic de kalabilir. İkisi de kalabilir. Zor bir ihtimal. Mutlaka bunlardan gidenler olacaktır. Bence Crespo kalacaktır. Çünkü farklı tip bir oyuncu. Portekizli. Onu değerlendirmek isteyecektir bazı maçlarda. As 11 olmaz asla ama güzel bir yedek olur. Türkiye Kupası maçlarında oynar. Sonradan girer. Cezalı olduğunda Crespo var deriz. Rahat ederiz. Fred yine bank olacaktır. İsmail duruma göre formayı kapabilir. Yedek olabilir. Bilmiyorum. Zaman zaman Fred, İsmail, Szymański de oynayabiliriz. Geçen sezonki gibi bence iyi bir orta sahaydı yani. Bir tane transfer bekliyorum ama kesinlikle. Yani bu 8 mi olur, 6 mı olur, 6 olur, Fred'i mi öne atar? Yani nasıl oynayacak bu da şekillenmedi. İlerleyen günlerde Mourinho'nun nasıl oynayacağını şekillendirdikten sonra bunu da daha detaylı konuşuruz. Tadic yazdım sola yine. Tadic başka pozisyona geçebilir. Zaman zaman yedek olabilir. Sola bir tane hızlı kanat gelebilir. Geçen programda konuştuğum gibi. Kesin alınacak bir tane kanat. İyi bir kanat alınacak yani. Hızlı, driblingi yüksek, çalım atabilen, dikine gidebilen bir kanat kesin gelecek. Sağda yine Kahveci ile Cengiz, İrfan Can'la Cengiz götürecektir. İyi olan alacaktır formayı. Ama zaman zaman farklı görebiliriz. Yani Mourinho çok farklı verim alacaktır. Şimdilik Dzeko takımda olduğu için Dzeko'yu yazdım yedeğe. Transfer En-Nesyri gibi duruyor zaten. Konuştum programın başında. Böyle görünüyor.
Evet, Fenerbahçe'yi artık geride bıraktım. Bitti yani. Yine sık sık programlarım olacak. Transferler gerçekleştikçe ilerleyen zamanlarda yine konuşacağım. Ek ufak bilgiler vereyim. Luan Peres Brezilya'da bir takımla anlaşacak gibi görünüyor. Kadroda düşünülmüyor. Bence 2 sezon öncenin en iyi transferlerinden biriydi ama o işte o Rennes maçındaki o direkt pozisyonu adamı bitirdi. Yani zaten topu da çıkartamadı. Üzücü, talihsiz. Çok çok önemli bir oyuncu olabilirdi bence. Ama olmadı yani. O sakatlıktan dönemedi. Şu anda da yani yabancı sınırı da varken tutmak çok mantıksız olur. Doğru bir karar gönderilmesi. Talisca diyorlar. Yani bıktım artık sürekli Talisca'nın konuşulmasından. Evet, çok yetenekli bir oyuncu. Türkiye Ligi'nde çok fark yaratacak bir oyuncu. Ama yani biraz bence yazmak için yazıyorlar yani. Hani gazeteler bir şey bulamadık ya da programlar bir şey bulamadık hadi Talisca'yı konuşalım diye bence geçiştiriyorlar. Ben çok zor görüyorum. Eğer biraz somutlaşırsa, bir adım olursa konuşurum. Kaliteli bir oyuncu, evet. Evet, şimdi Türkiye maçına geçiyorum. Evet, muhtemel 11'leri açtım arkadaşlar. Cenk Tosun'la başlayacak gibi görünüyor. Yani ilk defa artık net bir santrforla başlayacağız. Maçı kaldırabilir mi? Fizik olarak hazır mı bilmiyorum. Bence kaldıramayacak. Yani devre arası ya da maksimum 60'a kadar oynayacağını düşünüyorum. Ama belki bir pozisyon yaratılırsa bitiriciliği yüksek bir adam. Çekya maçında da gördük. Bir gol bulabiliriz yani. Ama rakip yer alanda yani ya da rakip ceza sahasında oynayabilecek miyiz? Çok da emin değilim. Bence ilk defa belki de kendi 11'inde ısrar etmesi gereken maçta değiştirecek gibi görünüyor ki ben değiştireceğini düşünmüyorum. Bence Cenk de başlamayacak. Bu muhtemel 11'in doğru olduğunu düşünmüyorum. Arda, Barış, Kenan bu üçlüyle başlayabilir. Ama Barış'ı santrfor arkasında kullanırım bilmiyorum. Yani merkezi güçlü mü tutmak istedi, mücadeleci bir adam mı koymak istedi bilmiyorum ama bu Barış'ı kendi bölgesi dışında her yerde oynatıyor. Bunu da doğru bilmiyorum. Arda ortada olursa daha iyi olur. Yani yumuşak olur gibi düşünebilir ama Kaan'la İsmail de kapatsın artık. Yani futbol böyle bir oyun değil ki. O zaman 5 tane defansif oyuncu oynatalım abi. Okay'ı da koyalım, İsmail'i koyalım, Kaan'ı koyalım, Salih Özcan'ı da koyalım. O zaman gol yemeyelim. Öyle bir şey yok ki. Ya futbol iyi oyuncuyla oynanır bazen de. Yani tamam, sistem önemli, orta sahayı tutmak önemli ama bence Arda santrfor arkası oynamalı. Bu dizilişle çıkacaksak sağda da Barış olmalı. Bilmiyorum yani. Defans dörtlüsü ideal çıkıyor. Abdülkerim döndü cezalıdan. Samet cezalı. Merih'le hiç oynadığımı hatırlamıyorum. Yani belki bir hazırlık maçında oynamıştır. Umarım uyumlu olurlar. Ferdi ile Mert tartışmasız artık oraların sahibi. Mert Günok da kalede tartışmasız artık. İsmail Yüksek de zaten orta sahada olması gerektiğini gösterdi. Ben Kaan'ı da beğeniyorum. İyi bir ikili olurlar umarım. Yani onlar da galiba ilk defa oynuyor. Kenan'ı çok yeterli bulmuyorum. Bence farklı bir şey denenebilir orada. Yani Barış'ı mesela sol kanatta oynatabilir. Arda'yı santrfor arkası oynatabilir. Sağa bir isim düşünebilir. Ya da bilmiyorum yani İrfan Can hazırsa bence çok iyi olur. Ya da Kerem Aktürkoğlu olabilir. Ama bir bildiği vardır diyelim. Avusturya çok iyi bir takım. Bayağı bir yatırım yaptılar bu Red Bull sayesinde. Red Bull, Salzburg, Leipzig, bir de şimdi Brezilya'da bir takımları var. Lincoln Henrique oynuyor hatta. Onların meyvelerini alıyorlar. 2-3 yıldır ben Avusturya zaten dikkatimi çekiyordu. İyi bir takım. Bu turnuvanın da belki en formda takımlarından biri. Yani en kaliteli olmasa bile takım olarak çok iyiler. İyi bir teknik direktörleri var. Açık favoriler. Umarım ama biz bu tarz turlarda garip şeyler yapıyoruz. Yani hep başarılı oluyoruz. Yani gruptan çıkıp hemen elendiğimiz bir turnuva ben hatırlamıyorum.
Gruptan çıkıyorsak eğer bir yarı finale yürüyoruz. Geçersek şaşırmam. Yani duygusal davranıyor da olabilirim, bilmiyorum. Maç beni heyecanlandırıyor açıkçası. Ama bizden daha iyi bir takım var karşımızda. Favori onlar. Mücadele etmeliyiz. Akıllı oynamalıyız. Bir şekilde bu maçı en azından uzatmaya taşımalıyız. 90 dakika içinde bitirirsek tabii ki hay hay, hayır demem. Ama zor görünüyor. Umarım kazanırız. Maçtan sonra daha uzun bir program yapacağım. Umarım çeyrek finali kutlayan bir program olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.